Bakalım. Aa neymiş ya burası?
You staying also this floor?
Burada eksi yirmi beş derece.
dört beş liraya aslında bir yemek tabağı alabiliyorsunuz.
Hoca sizden birebir çalışma bekliyor.
Rusya'dan selamlar arkadaşlar. Bugün size çekeceğim video Rusya'da bir üniversite okumak hakkında olacak. Ve gittiğim ülkelerin çoğunda bana abi ben X ülkeye gideceğim, o ülkede üniversite okumak istiyorum, sence eğitimi nasıldır? Vallahi bilmiyordum. Hiçbir ülkenin eğitimi hakkında şu üniversite nasıl falan diye araştırma vaktim olmuyor. Çünkü biliyorsunuz gezgin adamlar ülkenin seyahat edecek yerlerinde gezerler. Bu sefer Rusya'ya gelme nedenlerimden bir tanesi de Sky Education'la buradayım bu arada.
Çocuk burnunu yaptırdıktan sonra çok tuhaf geliyor bana ya.
Onların davetlisi olarak buradayım. Yani bir Türk vatandaşı olarak Rusya'da üniversite okumak isterseniz bulacağınız adres onlar olacaktır muhtemelen.
Kardeşim burnunu yaptırdıktan sonra böyle bir değişik geliyor.
Dediler ki Emre gel Rusya'daki üniversiteleri tanıtalım. Biliyorsunuz yakın zamanda da üniversite sınavı oldu. Şimdi tercih dönemi. İyi üniversitelerin limiti belli olunca insanlar başka bölümler seçmek zorunda kalıyorlar. Böyle olunca yurt dışı bir seçenek olabiliyor.
Arabayı görüp gelmiş olabilir. Abi yani en başta niye gelmiyorlar da böyle bir...
Yurt dışında okumak hem maddi olarak nasıl hem yaşam olarak nasıl? on sekiz yaşında yeni liseden mezun olmuş birisi istediği bölüm okumak için yurt dışına gidebilir mi?
Rusya pahalı değildir ya.
Rusya bunlardan bir tanesi olabilir dedik ve buradaki üniversiteleri size göstermeye çalışacağım.
Rusya'da da ne eski binalar var var ya.
Hem devlet üniversitelerini göstereceğim hem özel üniversiteleri göstereceğim. Şu anda yaz olduğu için öğrenciler yok neredeyse.
Biz şeye gittiğimizde
Burada okuyan Türk öğrenciler
Ukrayna'ya gitmiştik şeye, P U B G Mobile turnuvasına. P U B G Mobile'in ilk turnuvası. Ee, davet etmişlerdi beni. Oraya gittiğimizde şey yapmıştık. Öyle geziyorduk Ukrayna'da sokakta. Sonra bir yere girdik, baktık lan burası ne böyle falan dedik, böyle gençler gençler takılıyor. Bir baktık üniversiteymiş. Ama hiç yani üniversite gibi değil. Böyle yan yana bir sürü binalar vardı. Biz anlamadık önce. Sonra bir girdik içeriye, üniversite. Sonra girdik derse. Bildiğin normal şey e, ne denir? Böyle üniversitede büyük sınıfa ne deniyordu ya? Amfi amfi. Girdik amfiye, hoca ders anlatıyor. En arka sıraya geçtik, oturduk. <laughs> Hoca tip tip bize bakıyor. <laughs> Sonra yaklaşmıştı. Yavaştan bize yanlamaya çalışıyordu. Sonra kaçmıştık hemen oradan. Çok saçmaydı. Storiesini attım mı ben onun ya? Ben galiba onun storiesini atmıştım. Dur, arşivde var mıdır acaba? Bir saniye bakacağım.
var. Onlara sorular soracağız. Buradaki üniversitelerin standartları neler? Hangi bölümler var? Ne kadar ücret okunabiliyor? Burada okursanız eğer ne kadar paraya ihtiyacınız var? Bölüm fiyatları ne kadar?
Kaç yılıydı lan o?
Konaklama fiyatları ne kadar? Taksiden tutun metroya kadar ne kadar para ödeyeceksiniz? Birazcık bu videoda onu ele almaya çalışacağız.
iki bin on sekiz miydi?
Aklımıza gelen bütün soruları onlara sormaya çalışacağım.
dokuz mu?
Olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur diye düşünüyorum.
Kaçtı lan? on yedi mi? iki bin on yedide P U B G mi vardı oğlum mobil? on sekizdir ya o. Kaçtı ya?
Burası da okulun kantini ve yemekhanesi. Yemek fiyatları yaklaşık kırk beş ruble elli beş ruble arası değişiyor.
on sekiz aynen buldum. Aha buldum, vallahi buldum.
Böyle dört beş liraya aslında bir yemek tabağı alabiliyorsunuz. Üniversitede çok fazla insan olmadığı için çok az yemek var. Ama genelde muhtemelen şuraya kadar doluyordur diye tahmin ediyorum.
Lan çok güzel. Abi ben yurt dışına gitmek istiyorum.
Fiyatlar da böyle işte elli beş ruble var, altmış beş, kırk, yüz elli ne onu anlamadım.
Nasıl yapacağız şimdi onu? Save photo diyeyim.
yüz dörde şu varmış, yüz altmış beş var, yüz kırk var.
Sonra bunu Discord'a atayım.
Sonra ne bileyim şu elli beşmiş mesela. on ruble bir nokta iki T L falan denk geliyor diyebiliriz.
Discord'dan da size göstereyim. Bak. iki bin on sekiz ne zamanmış?
Eylül yirmi dokuz. Baksana. <laughs> Tip tip bizi kesiyordu burada. <laughs> Sonra gel. Baksana ne kadar eski. Görüyor musun şuraya? Sandalye sandalye olduğunu unutmuş mesela. Böyle geçip arkaya oturmuştuk abi Ukrayna'da. Ama çok acayip abi. Böyle normal şey gibi düşün. Böyle sağda solda böyle e, yani çok yüksek binalar değildi işte. dört beş katlı binalar. Okul binası gibi düşün ama okul binası da gibi de gözükmüyor. Sağlı sollu dizilmişler, böyle ortada bir yol var. Biz de o yoldan giderken fark ettik. Öyle girmiştik içeriye. Bu nasıl bir ders aga? Ne oldu bu? Einstein mi yetiştiriyorsunuz? Bu neymiş ya? Ama ne kadar eski, şuraya bak. Çürümüş sandalye. Üstüne otursa girer yani şu demir. Direkt tetanossun. Bu ne abi? Böyle bir ders mi var ya? Bu ne ki böyle? Çok ilginç bir karardı yani. Güzeldi ama. <laughs> Hoca burada. Bu çocuklar burada ne yaptığı belli değil. Bunlar uyuyor şu ikisi. İlginç yani. Böyle bir hayatları var. Herkes telefonda. Ölmüş olabilir. Fizik mi? Aga bilmiyorum da bu ne yani? Ben bunu görsem ko- koça- koşarak kaçardım büyük ihtimalle. Hocam beni bırakın hocam, bu ne? Hocam çip takmaya mı çalışıyorsunuz siz bize derdim. Bakayım başka neler varmış Ukrayna'dan. Aa. Aga be. Şu menüde gördüğüm her şeyi beşe bölmenin rahatlığı ya. Yemek yiyeceğiz ve her şeyi beşe bölüyoruz. Çarpmıyoruz bu sefer. Bak bu sefer bölüyoruz. Aga be tabi. Sürekli Almanya'ya oraya buraya gidip Euro ile ödeyince yemekleri falan. Ukrayna'da hoş gelmişti. beşe bölüyorsun direkt. Yemek anlamında falan çok ucuzdu ya. Şu an kaça bölünüyor Ukrayna? Neydi? Griv, Grivna'ydı galiba. Grivna mıydı? Öyle bir şeydi. Grivna. Davay maçi. üçe mi bölünüyor şu an? Anladım. Hemen bakabiliriz. Ukrayna Grivna mıydı? Öyle bir şey. Grivna aynen. Şu anda üç. Anladım. Ukrayna'da mı kalk? Bizden nasıl herkes nasıl ya? Ukrayna bari ge- kalsın geride.
Değil mi?
Evet.
O civar bir şey. Yani yüz ruble bir şey görürseniz aslında on iki liraya
Grivna aynen kral.
Kolay bir hesap için bir lira diyebiliriz.
Sizi şimdi burada yaşayan Türklerle tanışmak istiyorum.
Ukrayna güzeldi ya.
Bir sene önce gelmiş buraya ve bir yıl hazırlık okudun değil mi Süleyman?
Ukrayna İstanbul'a çok benziyor.
Nasıl geçti
Rusça öğrendim.
Türkiye'ye çok benziyor.
burada bir yıl?
Korona olmasa daha güzel olacaktı ama evet, ne yazık ki.
Online mıydı peki?
Ben daha çok nöroteknoloji alanına yoğunlaşmayı düşünüyorum. Tıpın da içine karıştığı beyinsel dalgalarla ilgili yapay zeka ve robotik kodlamayla ilgileniyor daha çok.
Hmm. Kardeşim şu anda yazılımla ilgileniyor.
Hı.
Sence bu üniversiteye gelinmeli mi? İyi bir seçenek mi? Neden?
Bence kesinlikle iyi bir seçenek. Çünkü ayrılan bütçe daha fazla burada.
Gel yürüyelim ya.
Artı bir dil, hatta İngilizceni de geliştirebiliyorsun.
Şu an storylerime daldım.
Artı iki dil öğreniyorsun.
yüz on tane ülkeden öğrenci varmış.
Eski storylerime.
Şimdi biraz önce de söylemişler herhalde. Nereden esti Rusya'ya gelmek?
Aga be.
Arkadaşım dedi ki aslında S dört yüzleri aldık. Putin'le aramız iyi.
<laughs> Politik ilişkiler hazır iyileşmişken Rusya'ya gidelim dedim mi?
<laughs> Rusya'ya gidebilirsin. Aynen. Vize falan kolay. Ben de dedim tamam. Dostoyevski'nin yürüdüğü sokaklardan yürümek falan çok iyi olur.
Ha, Dostoyevski hayranıydı biri.
Evet, Rus edebiyatını severim ama işte okunmuyor Rusçası. <laughs> Yani aa, mümkün değil yani.
Rusçası okunmuyor mu? Allah Allah. O zaman bir yıl hazırlık hak edili, hak edilen bir şey.
Onun dışında bir sıkıntı yok.
Rusça biliyorum ben deyip okuyamıyorsun yani.
Yok, hayır, asla mümkünatı yok. Derslere katılman, ödevleri yapman ve sınavları geçmen önemli.
Eğer öğrenci derslere katılmışsa, devam sorunu yoksa, proje denilen ödevleri vermişse, sınavı geçmesinde çok büyük bir zorluk kalmıyor. Bazı hocalar derslere gelmiş, katılım göstermiş ve bu ödevleri yapanlara avtomat dediğimiz otomatik geçiş hakkı veriyor. beşle ya da dörtle. Hoca sizden birebir çalışma bekliyor. Sen derslere geldin mi?
Hmm. Ya aslında emek vermeni istiyor, çalıştığını
Evet,
Tabii tabii tabii. Hani hem
görmek istiyor falan.
yani olay...
öğretmen merkezli hem öğrenci merkezli bir eğitimi var.
Parasıyla okuma hissiyatı burada yok.
Yok.
Disiplinli bir şekilde ders çalışman gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Rusçayı öğrendim diyebiliyor musun şu anda?
Hayır diyemiyorum. <laughs> Çünkü çok kompleks bir dil. Spesifik konularda konuşamam.
Yani mesela atıyorum feminizm hakkında konuşamam.
<laughs> Yok, konuşurum feminizm hakkında.
<laughs> Konuşurum tamam, ben istediğim buydu yeter. Şimdi Kerim de burada.
dokuz ay önce geldim ben buraya.
Senin Rusçan nasıl?
Normal ne?
Normal ne? Peki tavsiye ediyor musun?
Evet.
Ben gelim okuyayım mı sence burada hazırlık?
Normal ne?
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Niye tavsiye ediyorsun? Yani Rusça niye öğrensin insan?
Rusya taşınmadın mı peki?
Yani komşuyuz diye mi? S dört yüz aldık diye mi? Hani niye?
Yok ya, Rusya sarmaz.
Hayır, kesinlikle. Çok fazla kullanılan bir dil. İngilizce ve Rusça öğreneceksin buraya geldiğin zaman.
Hı hı. Sen hangi üniversitede okudun burada?
Politeknikte Politeknikte okuyorum ben.
Politeknik'te. Hı hı.
Evet, hazırlık eğitimi aldım, Rusça hazırlık. İnşaat mühendisliğine devam edeceğim. İnşaat alanında çok fazla imkan var burada. Türk firmalarla da birlikte çok
Türkiye cennet cennet.
Hmm. Bizim Türk firmalar
fazla iş yürütüyorlar.
İnşaat
Türk Rusya'da
Evet,
anlamında.
bayağı eli ayağı uzun yani.
kesinlikle.
Neden Türkiye'de inşaat mühendisliği değil de Rusya'da okumak senin için bir artı avantaj yaratacak? Rusça bilmek bir okey.
Türkiye'de çünkü
Evet.
Buradaki eğitim farkı ne olurdu sence?
Ağaoğlu var.
Yükselen bir istihdam var.
Maliyet açısından nasıldı?
Türkiye'de özel bir okulda okumakla burada okumak tamamen aynı standartlarda.
Yani konaklamasından, yaşam standartlarına, üniversitenin fiyatından, kantinde yediğin yemeğe kadar, bindiğin taksiden tut, sokakta
Yani maliyet,
Özel okul nasıl?
içtiğin biraya kadar
Bur
evet.
kıyasladığın zaman
Buradaki özel okulla Türk dedi ki Türkiye'deki özel okulla burada okumak dedi. Türkiye'deki Türkiye'deki özel okulla oradaki özel okulda okumak mı yoksa orada devlet normal okulda okuyup Neyse bana ne ya, sanki Rusya'da okul okuyacağım.
Ucuz olan kısımlar var, pahalı olan kısımlar var ama e, dengede aynılar.
Bana ne ya.
Anladım. Kira pahalıysa sokaktaki restoran Türkiye'den daha ucuz mesela ya da
Green Card çekilişine başvuruyor musun hiç?
Evet, senelik yedi bin dolar gibi bir
Oranı bayağı düşük de belki bir
senin
ücret.
ihtimal çıkar.
bütün her şeyin dahil ama konaklaman,
Green Card'a niye
Evet,
yemen, içmen, buradaki sosyal hayatın,
başvurayım? Niye düşük ihtimal bana çıkıyor?
evet,
Onu anlamadım.
hobilerinden tut yaptığın her şeye kadar öğrenci olmak burada yaklaşık yedi bin dolara mal
evet, evet
Başvurmuyorum.
oluyor sana.
kesinlikle.
Hani geldin burada yaşıyorsun ama markete gidip çikolata alacaksın ne kadar, su alacaksın ne kadar, yemek yiyeceksin ne kadar, bir onları da göstermiş oluruz.
Amerika'ya desem bana vatandaşlık ver, direkt verir ya. Deli misin sen?
Taksi hemen söyleyeyim. Yandex Go ile Uber burada ortak çalışıyor.
Vatandaşlık easy ya.
Uygulama indirdikten sonra her yere şehir içinde yaklaşık iki yüz üç yüz rubleye, yani yirmi otuz liraya her yere gidebiliyorsun yani.
United States of American, you know. Bak şu an olduğum gibi.
Bazı
Tarkan bir ara çok popülerdi burada.
Hala popüler.
Hala da çok.
Mustafa Sandal
Evet.
Murat Çekili daha Murat Kekilli bu bu akşam ölürüm.
danslarıyla.
Nasıl?
Ha, aynen.
O daha çok Soçi taraflarında.
Geçen tanıştık onunla.
Murat Kekilli oralarda hala popüler.
Murat Kekilli mi? Ne?
Şimdi burada bir restorana rastgele girmek istedim mesela. Fiyatlara bakalım beraber. Heh.
Neden oyun arkada mı açık? Yo, önde açık. Arkada video var.
Burada bir sürü yemek çeşitleri var ve ortalama fiyatlar gördüğüm kadarıyla işte yüz elli dokuzdan başlıyor yüz seksen, iki yüz on, iki yüz elli, atıştırmalık patatesler falan seksen doksan.
on beş
Genelde burası dürümcü, tost, döner gibi meşhur ne mesela?
Ay şey çok güzeldi
o döner.
Hakikaten bildiğimiz döner yani.
ya Ukrayna'da patates.
Ne kadar fiyatı onun?
Genel olarak yirmi yirmi beş lira.
Anladım. Caddenin hemen üstünde bir restorana girdiğinizde de fiyatlar bu şekilde.
Ukrayna'nın patates meşhur. Böyle külahta patates dağıtıyorlar.
Peki diyelim ki ben burada öğrenciyim, okuluma gittim, derslerim
Şey çok güzeldi Ukrayna'da. Şimdi külah külah düşünün. Yanında böyle de bir ek sepeti var gibi. Dur bak şöyle. Şimdi şöyle bir tane külah düşün. Böyle içi patates dolu. Bir de şurada da şöyle bir tane şey yapmışlar. Şöyle bir bölmesi var. Şunun içinde de sos var. Direkt böyle elinde patates çıkartıyorsun. Sosa banıyor yiyor. Banıyor yiyor. Çok güzeldi ya. Çok hoş. Güzel bir fikir yani. Değerlenir. Türkiye'de de yapın. Bakın size iş fırsatı sunuyorum chat. Açın Beşiktaş'a bir tane şube. Sıra olur önünde. Bir de nasıldı biliyor musun? Ee, bir makinesi var. Ya makine bile değil. İlkel bir alet. Ee, patatesi koyuyor ortaya. Basıyor. Direkt bir tane patatesi böyle dilim dilim yapıyor. Ama elle yapıyor onu böyle. Koyuyor ortaya. Küt diye bir koyuyor. Patatesler o aşağıya dökülüyor böyle dilim dilim olmuş şekilde. Beşiktaş'ı açın tutar.
çok iyi falan, bir de eğlenmek istiyorum.
Zengin olursunuz bak.
Eğlence, gece hayatı nasıl burada?
Açmadım mı lan ben?
Çok.
Fazlasıyla canlı. Çok fazla seçenek bulabiliyorsun.
Kim işletir chat, aranızda var mı böyle esnaf?
Özellikle tekno seven bir insan olarak.
Açalım bir tane, siz işlet.
Türkiye'dekinden çok daha fazla D J, konserler ya da mekanlar oluyor.
Bizde de mi var ondan? İşte ben bilmediğime göre ünlü değil.
Alkol de çok ucuz olduğu için cuma, cumartesi geceleri zaten sokaklar hep dolu oluyor.
Ünlen, ünlendirelim onu Türkiye'de. Kız soyunuyor abi öndeki.
Özellikle yaz günleri. Yani yerlerde uyuyakalan adamlar, kızlar, kadınlar,
Kışın
Nasıl yani?
gençler.
nasıl? Aslında burada kış daha uzun olduğu için kışı birazcık anlamak lazım.
Yani ben eksi yirmide karın üstünde uyuyan bir
Ölmüş de olabilir gerçi. Dürttün mü acaba? Sipariş gelince kahve göndereceğiz.
Ünlü bizim yazarımız Dostoyevski hayranları bilecektir.
Man- nasıl mantık? Harika mantık kanka.
Beyaz Geceleri. Bir sürü bir sürü kitapların yazarı.
Aynı yere dört sipariş götürebilirsin bu şekilde.
Kendisi.
Dördünde de para iste. Bir de dördünde de para istediler benden usta. Aa, bak aklıma geldi yine, delirdim. Delirdim fıttırdım.
Merhaba ben İzzet. Hoş geldin İzzet. Ben de Mito.
Burada böyle sokak kenarına böyle bir sürü tezgahlar açılmış. İnsanlar bir şeyler satıyor. Dostoyevski abimizin en son kitabını yazdı ve öldüğü evde aynı zamanda burası değil mi?
Evet.
Son üç yılını geçirdiği eve geldik.
Bir efsaneye göre Beyaz Geceleri yazarken Saint Petersburg sokaklarında geziyor. Onun döneminde de eski olan binaları restore adı altında boyandığını görüyor. Beyaz Geceler romanındaki ana karakterin binalarla konuştuğunu görüyorsunuz, duyuyorsunuz. İşte o canım binaların diyor. Benim üzerime boya sürerek güzelliğimi kapattılar diye diyor. Çığlıklarını duyuyorum diyor yanındaki temizlikçisine. Dediği binalar bu cadde ve bu caddedeki binalarmış. Eski binalarmış.
Hadi gel bakalım evine girebiliyoruz mu?
Girebiliyoruz.
Yatak odasına girebiliyor muyuz?
Saat sekize kadar açık.
Vay be, koca Dostoyevski be.
Ne tarafa gidiyoruz?
Vay kral, burada mı yaşamış?
Değil mi?
Ne güzel lan.
Kitaplarını yazdığı masa, konuk çok önemli konuklarını ağırladığı masa. Buraya çok önemli konukları geliyormuş. Ve şu saatin de bir önemi var. Dostoyevski'nin öldüğü gün, öldüğü saat.
Tam Dostoyevski evi bu arada. Kendi el yazısı mıymış bu? Değildir herhalde.
Bu da Beyaz Gecelerin Rusçası orijinali yani.
Nasıl sıçıyormuş acaba? Bunu merak ettin abi, Dostoyevski nasıl sıçtığını.
Son olarak da burada bir Gürcü restoranına gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Ne diye yemek yiyeceğimiz yemeğin adı?
Sıçarken yazıyormuş.
Haçapuri, Gürcü pidesi.
Haçapuri yiyeceğiz beraber. Bu arada Kemal bize kıyak yapmış, öyle B M W çağırmış.
Ne diyorsun ya?
O zaman hadi gidiyoruz Gürcü restoranına. Beni iki kızla attılar buraya valla.
Hangisini istiyorsan.
Aman geç. üç yüz doksan, dört yüz, üç yüz yirmi. Rastgele gösteriyorum. dört yüz otuz, dört yüz.
Peki ruble ne kadar?
Tatlılar iki yüz yirmi. Alttaki yüz yirmi yazan ne?
Gram.
Ha, gramı. Genel olarak böyle. Buranın adı da Gogi.
Gogi.
sıfır on bir. sıfır on bir. Nasıl pahalı lan o zaman, ucuz.
Yaklaşık yetmiş kilometre dışarıda kaldıkları yurttayım ben. Kuzey diye bir öğrenci var. Dedim ki kanka beni yurduna sokar mısın? Yurtta da göstermek istiyorum. Onun kaldığı yurt nasıl? İşte Petersburg'da kalırsanız nerede kalıyorsunuz? Kuzey beni içeride bekliyor. Hadi gidelim yurda bakalım. Burası da yurdun.
Oğlum iki yüz diyordu la, yirmi lira.
Burada geçen sene hazırlık okumaya gelen bir öğrenci.
İyi.
O bu yurtta kalıyor. Kuzey neredesin? Dur sesine doğru geliyorum.
Merhabalar. Hazırlık fakültesini bitirdim bu sene.
Tıp okuyacaksın.
Peki erkek yurdu mu burası?
Evet. İnşallah hadi bakalım. Kanka video çekiyoruz ya beni yakalamazlar değil mi?
Erkek mi ha?
Burada bir şey gizlice kaçak çekiyor.
Chat.
Gizlice soktu beni.
Burası erkek yurdu mu be?
Kendi kartını verdi. Eski oda. Burası üç kişilik oda değil mi?
Burası üç kişilik.